Sıraya gideceğiz ya yandan değil.
Evet arkadaşlar.
Arka arkaya. Geç geç abi geç geç. geç sıraya.
Abi şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben yenilirsem bir daha
Abi ben niye geçiyorum?
Sokağın kralına
Sırayı bozmayalım.
giremeyecek
başlıyoruz.
Ciddi bir şey olsun.
Tryhard mod. 10.
Ha, sen çekersin kafana göre.
Ömer abi ben şimdi yenilirsem bir daha giremeyecek miyim?
Yo giriyor sıraya geçiyor.
Ama Yeniden bu tarafa geçiyor.
Tamam. En sona geçiyorum.
Şimdi kim şey hakem?
Hakem yok.
Sen hakem misin?
Hakemi karıştırma bu benle İsmail arasında.
Sen bir şekilde buraya geleceksin biliyorsun.
Tamam abi geldim.
Hakem nerede?
Evet hakemimiz transfer oldu.
Şimdi hakemimiz geldi.
En kötü Tarık'ı yaparız sonradan.
Sırayla.
Masayı alalım mı hocam? Masayı.
Masayı mı?
İyi ya masaya hiç komplike etmeye gerek yok.
Öyle iyi. Ben de burada
Evet masanın kralı başlıyor arkadaşlar.
Bir telefonu alayım da elime ne olur ne olmaz.
Burada burada al.
Heh.
Şimdi sırada bir sürü şampiyon sporcu var. Türkiye
Bileklik.
Eklemi kilitledim şu an böyle daha rahat tutarım bunu.
şampiyonu var. Türkiye. Zıplayan arkadaş var.
Bileklik linkini aşağıdan bulabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Fitness şampiyonu diyor.
Prime Fitness şampiyonu evet.
Kolluk.
Şu şurayı bir çek abi.
Burası çok heyecanlı burası.
Hadi bakalım başındaki İsmail Türkiye şampiyonu 90 kilo yürümüş.
Tamam güzel tutuşma yapın beni şey yapmayın.
Ali ağır set.
İkiniz de boğum yediniz şimdi.
Sol kolda tabii Türkiye.
Tamam döneceğiz döneceğiz. İsmail Reis.
Artı 90 mı şampiyon oldu?
Artı 80.
Döneceğiz döneceğiz. Güzel.
Artı 80 mi?
Ready go.
Oba Ali var ya pres makinesi.
Uuu.
Maç maç maç.
Yok faul.
Uuu.
Yok faul yok.
Maç abi ya.
Bugün moda oldu ha. Yok faul yok.
Maç ya.
Yapayım mı?
Evet taraftarlarda bir kızışma var.
Bir heyecan var. Çalışarak oluyor.
Şey abim ne biçim bağlamış? Sık şunu biraz.
Kesinlikle sana katılıyorum.
Bu var ya bu antrenman burada biter ben söyleyeyim. Masanın kralından sonra biter.
Bence de bu arada.
Masanın kralı da biter aynen.
Güzel. Rest.
Ben senin linki atarım.
Rest.
Şimdi maç başlamak üzere.
Boğum yediniz. Tamam, tutuşun abi.
Masanın kralı.
Güzel. Güzel.
Masanın kralı bir oldu bu o zaman.
Az center. Center. Boğmuyorsunuz. İkiniz de boğmuyorsunuz. Hakem tutuş. Hakem tutuş.
Hakem çok gaddar ve de haşin.
Aynen öyle.
Hakem sabırsız.
Hiç kimse kusura bakmasın. Baş parmakları kapat. İlk burayı kapatıyorum. Şimdi seni kapatıyorum Ali.
Şimdi bu taraflar yorulunca Oo Ali çok
Ready go!
Afiyet olsun.
fena yeniyor. Şimdi sıradaki Ali sen bu tarafa geçiyorsun.
Afiyet olsun. Bu bir süre devam eder herhalde ya bu.
En arkaya geçiyorsun. Benden iş çıkmaz. Çok çok acele.
Hocam size yasak.
Tutuşalım.
Sana o görev verdiğine çok sevindim.
Tutuşalım. Boğum yok. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Her şeyi halledeceğiz.
Orada baktım yoksun ortada. Sonra seni arıyorum.
Güzel. Döneceğiz. Döneceğiz. Ahmet rest.
Adam dönük abi hala.
Ahmet Çakırboy ile beraber Çerezci Ali ikinci maçtayız.
Rest. Döneceğiz. Halledeceğim. Halledeceğim. Döneceğiz. Döneceğiz.
Sıradan her kazanan bir puan kazanıyor.
Döneceğiz. Boğum yediniz. Yine hakem tutuşu yaparım.
Tutmuyor faul ver ona.
Evet.
Yine faul veriyor.
Sakin. Sakin.
Aa, ama iyi çek.
Oy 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 oy.
Yer dinledi.
Direkt hakem tutuşu yapalım.
Masa niye 100 bin lira arkadaşlar?
Gelin gelin direkt hakem tutuşu yapalım.
Sıkıntılı bir durum.
Bu mesele kapansın. Güzel. Ay, baş parmakları kapat.
Şey olduğunda faulü verir.
Baş parmak kapat. Baş parmak.
Ben varım ha.
Kapattım.
Herkes sırasını bildikten sonra sıkıntı yok.
Ahmet çok odaklı.
Döneceğiz aynen kapattım. Ready go!
Vallahi var ya telefon olsun.
Ben buna
Bu maç işte.
Oo.
Ben bir ara böyle oldum hissettim havaya doğru.
Bu maç.
Tamam 8 puan alan kazanıyor.
direkt hakem tutuşu yapayım mı?
Lütfen. Arada bir olur o.
En temizi olsun isterseniz.
Yap ya aynen.
Omuzlar var ya eklem çalışıyorum şu an yemin ediyorum.
Ama hakem tutuşu yok ya.
Güzel. Tamam tamam güzel.
Bir de bizi çekseler.
Ali çok fena gidiyor ya.
Efe bo ikiniz de Efe boğum biraz ince.
Böyle beklenmedik bir şekilde.
Güzel. Tutuşalım abi. Döneceğiz, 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 döneceğiz.
Beklenmedik bir şekilde.
Here we go!
Aman Allah.
Diyor. Bunlar aslında Ali seni dinlendiriyor.
Ali Ş- <laughs> Bu arada sola katılacağım.
Bağ falan filan dinleniyorsun. Sen gidiyor musun sonra?
Sola net girerim.
O zaman kamerayı değişeceğiz.
Aynen. <laughs> Zaten o zamana kadar öldür benim omuzu.
Ha sen ikisini birden.
Tamam güzeliz. Güzeliz.
Bundan sonra ben alırım ikisini birden.
Şu ba- biraz aşağı.
Abi ya. Evet.
Az daha sıkın dediniz diye.
Bakalım nasıl olacak.
Değil mi?
Tamam şu an çok iyi.
Tamam.
Eğer yenilirse 3 puanla kalacak.
Döneceğiz.
Daha cildine hassas.
Oradan sonra Efe 1 puanla devam edecek.
Hassas cildine.
Döneceğiz. Döneceğiz. Güzeliz. Here we go!
Oo eski ya.
Afiyet olsun. Ha.
Bir
Aha!
Yine ya boss geldi.
sıkıntı var.
Aha!
Siklete bakmayın. E, 70 kilo Avrupa şampiyonu, Türkiye şampiyonu çevirdi mi?
70 kilo adamdan da basınç yemez.
Çevirdi mi?
Oy.
Öyle bir iddiam yok.
Çok affetmiyor.
Ali Basınç gir.
Yani bu, bu konuşma aslında şeyi ifade ediyor. Yani basıncın güçlü olduğunu.
Bom bom.
Eğer buraya geçerse ilerleyebilir mi?
Ali Şengün'e faul.
Bir sürü adam var ya yine.
Güzel. Güzel.
Center.
Bağ, bağa kaçtı değil mi?
Çok gergin.
La bu adil değil ya.
Ertuğrul niye geldin özellikle maçı izlemeye?
Hadi lan Samet.
Güzeliz. Here we go!
Hoppa.
Valla fena çekiyor.
Ay.
Elinin yanını takarsa maçı götürebilir. Takamazsa Ali
Ali dinlenme.
Keşke pudramız olsaydı.
Ali dinleniyorsun.
Ali dinleme taktikleri çözdü.
Herkes Ali'yi oynuyor.
Ali biraz yürüyeyim diye buradan şeye kadar gidiyormuş.
Kim buradaysa onu oynarım her zaman.
Arabaya kadar geliyormuş.
Yenileceğim Ali abi.
Haftaya ben Edirne'ye gidiyorum.
Edirne'ye kaçan arkadaşlar var aramızda.
Açmıyorum ki açılışa gidiyorum.
Güzel.
Edirne'ye kaçan.
Güzel.
Şeyden kaçan demiyorum.
Güzel.
Aha.
Vallahi çok kötü dönük başlıyor.
Ali burayı alırsa devamı gelir mi ya? Gelir gibi.
Yani muhtemelen
Supinasyon, supinasyon.
Elim büyük yapacak bir şey yok ona göre.
Kanka o da dönecek abi.
Hadi lan.
Tamam döndüreceğim ben döndüreceğim.
Hadi Samet
muhtemelen Ali
Döneceğiz,
çekersin.
döndürüp yenecek bana öyle geliyor.
döneceğiz, döneceğiz, dö- döneceğiz.
80 gelir Samet.
Biraz daha döneceğiz.
Ali şu yüklemeyle bile yoruldu şu
Bom bom bom.
Döneceğiz.
anda.
Bom.
Güzel, güzel. Az önce bir iyiydiniz
Şu yüklemeyle bile yoruldu.
Bom.
bozdunuz. Güzel. Rigo!
Vallahi Ali'ye helal olsun. Çünkü görselde sen orada yeneceksin gözüküyor.
Aynen. Bence Ali 16 yaparsa alsın abi.
Haklı.
Şu an gelecek çünkü o 8 net. Buradan sonrası 8 zaten.
Sıradaki, sıradaki Bilal. Bilal çek, Bilal çek. Uzaktan Bilal çek sana da.
Aa, Bortolato Bilal geliyor.
Psikolojisi bozuk.
Ben bu maçı hakemlik yaptığım için
Psikolojisi bozuk evet. <laughs>
Önce psikiyatra gitti oradan geldi haplarını alıp.
Bugün ilaçlar atmamış özellikle hocam. Ekstra agresif olmak için.
can güvenliğimi tehlikede hissediyorum.
Polis çağırdı şey diyor yani.
Evet evet şey.
Boğum yok şu an.
Polis çağırdı. Sen de orada gülmekten öyle.
Boğum yok. Bilal abi yiyebilir de sen yeme.
Ben de öldüm abi ya.
Ben yemiyorum abi.
Şaka.
Onu yiyor zaten.
Boğum hiç yok. İkinizde de yok.
Nasıl?
Bilal abi.
Hakem bilmiyor bu işi.
Bilal abi.
Hakemi değiştirin abi.
İn biraz.
Hakeme bir dis var.
Oğlum gözüküyor işte bak. Ben görüyorum. Ben görüyorum.
Ben görüyorum diyor.
Ben hissediyorum daha doğrusu.
Biraz
Adam dinlendi ya.
Ben parmağımı göremiyorum.
sana bir taktik söyleyeyim. Kaldır ben görüyorum de kapat. En güzeli bu.
Tamam güzelsiniz. Bak, Güzeldiniz.
Aynen.
Az daha az daha. Ali sen de Bilal abi. Bilal, Ali iyi şu an. Bilal abi sen çok iyi.
Çok fena boğmayın.
Güzel.
Hala yiyor.
Hakem tutuşu. Hakem.
Hala abi ona faul. O mu oynuyor?
Hakem tutuşu.
Hakem tuşu yapma ya. Dinleniyor bu dinleniyor.
Ne koktu be?
Hakem tuşu yapma.
Hızlı bir hakem tutuşu.
Direkt uyarı yap.
Ha.
Kapatıyorum içi. Kapatın baş parmakları.
Hadi.
Kapatın.
Ali 4 3 4 tane daha alırsa maçı Buradan
Beyler abi yemeden bu. Kapat. Ali sen de kapat. Ready go!
Maç.
Strap, strap.
Bayağı.
Baba. Ben buna bağ veririm. E, pazar bu yanı yiyordur.
Ali yukarıda gelirse
Bilmiyor ki.
Harbi tutamak gibi el ya.
Adam tutamak yapıyor.
Evet şimdi Bilal'le beraber Bilal çok
Kim demişti onu ya? Adam tutamak yapıyor. Eli tutamak gibi.
kolları gördüğünüzde buradaki en tehlikeli kolonu gözüküyor zaten.
Güzel. Hakem tutuşundan kaçtınız.
Ertuğ dokun. Ertuğ dokundu.
Bilal sen şöyle poz veriyorsun ha.
Hakem tutuşundan kaçtınız.
Bunda bile poz veriyorsun. Böyle kolların böyle bir değişik.
Aç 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 aç. Aç hakem tutuşundan kaçtınız.
Abi burada niye bu kadar böcek var ya?
Kapat baş parmakları.
evet ya ben de anlamadım.
Ay harbiden ha.
Kapat baş parmakları. Bir dakika ayarladık.
İlaçlatın kardeşim burayı sitesiz değil mi?
Tamam. Ali seni kapatıyorum.
Bura ekstra bugün.
Veli abi şimdi seni kapatıyorum.
Aha.
Ego!
Abi bileğini niye tutuyorsun
Bir tık erken çıkış, bir tık erken çıkış.
Abi bu ne ya?
Faul
Bir tık erken çıkış.
Ya ben ona buraya demedim.
faul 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 faul.
Adam yendi diyor.
Hadi var abi ready go var abi sıkıntı yok.
Ben duymadım.
Ben
Faul faul.
Hani buradan kaçmadım ona da laf etme.
Vara gidelim.
Faul faul.
Kardeşim hakkımı yedirtmem yani.
Faul ya.
Yendim bir daha şimdi tamam hadi gel.
Ver 300 lira.
Gidelim vara.
300 lira, 300 lira şey.
Tamam sen çık. Tamam sen çık hadi.
Faul faul faul.
Nakit
Tamam hadi tamam.
Tamam
ama kart kart
Bir
hayır, kapat kapat hemen
yapmıyor.
daha bir daha.
kapat bir daha.
10 defa da yeneriz biz hadi.
Nakit 300 lira.
Kapat bir daha, kapat bir daha.
Oy.
Aç aç hakem.
8'de bitiyor.
Aç hakem hakem.
Ali bitir videoyu direkt.
Baş parmakları kapat bakayım.
Evet evet.
direkt bitir videoyu.
Baş parmakları.
8000 al bitir.
Kapattım.
16 16.
Kapattım. Ego!
Ali'ye bak.
Hoppa.
Hadi lan.
Oo.
Hakem tutuşunda oynadı oynadı. Faul.
Şu an oynuyor.
Afiyet olsun. Bir de
Adam
Ne yapıyorsun ya?
bastırdı ekstra.
ya Bilal kusura bakma
Masanın içine
Bir de
ama alıyor.
sokacağız. Abi omuz sakat biliyorsun.
bastırdı ekstra.
Biliyorum. Bantı göster kameraya.
Dedim hayvansız diyor ki bir de bastırdı ekstra diyor.
Bantı göster.
Pardon. Tamam ben tutarım şimdi.
Sırada Mustafa var.
Aa en tehlikeli adam geldi.
5 oldu.
Sağ bileyim o kadar kötü ki.
Toplam 8 maçımız olacak. 8 alan kazanıyor.
Diğerini alayım mı?
Mert, gel, sola alsana şu sol elimi. Arada böyle kullanacağım sizi.
Kazandı verdi.
Ama hakem komut vermiyor.
Şunu tutsana. Oh.
Güzel.
Ali şu anda gerçekten şov yapmaya ihtiyacına başladık.
Beni de gerdirme. Güzel. Döneceğiz. Mustafa dönecek. Mustafa dönecek.
Musti aldın oğlum.
Ben böyle
Dönecek ya.
Bugün
reklamları sevmem.
Dönecek işte kardeşim böyle duruyor.
o gün Musti.
Tamam. Dön, dön.
Tamam elim bozma da.
Tamam sen dön yeter ki.
Dönecek hocam. Dönecek hocam supini.
Güzel. Boğum yok bak hiçbir şey yok şurada ya.
Mustafa çok hızlı patlayacak ha.
Mustafa.
Kolunu sakatlama.
Çıldırttılar.
Dön, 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 dön.
Faize bastırdım
Dön, dön daha dön, dön.
Aferin lan. Hadi Mustafa.
Bak ama ha.
Tamam dön, dön.
Mustafa da dondu.
Here
Hadi be.
Of. Vuruyor da ha az kaldı.
Bari yani o şeye başlasın böyle oyun.
Altı mı oldu?
Hakem masa
Kaç, kaldı
Altı oldu değil mi?
kalktı faul.
mı birisi?
Bitirelim abi.
Kim
Senle
Kim kaldı vurulmaya?
kaldı?
yapmadım gel gel.
Vurulmaya kim kaldı?
Abi
Son bir kişi kaldı dur.
Ertuğrul.
Bir kişi kaldı abi.
Hadi
Abi.
Son, son kişi geldi.
Kazanmadan gidelim.
Son kişi de geldi.
Ben bağ istiyorum.
Oo.
Kabul edersen.
Kabul ediyor musun?
Arka.
Etmiyor.
Sonra ben bir daha gireceğim.
Şu anda maç yapacak mısın şu an? Evet tamam
Ertuğrul'dan sonra bir daha gireceğim.
8 oldu mu ki?
adam geldi.
Ertuğrul'dan sonra İsmail'e dönüyor.
Son kişi işte.
Tam son kişi aynen.
İki kişilik sen.
Elim kapanmıyor arkadaşlar.
Hadi lan Ertuğrul.
İşte hadi bakalım.
Abi bütün adamlar var.
Kabul etmiyor.
Bize ne?
Ben de çok şey istiyorum olmuyor hayatta ne yapalım.
Herkes 8 olan kazanıyordu. Herkes yenince bitiyordu.
Bağ kaçarız.
Sonra
Yapacak bir şey yok bağ kaçarız.
Ertuğ
sen geleceksin.
Tamam güzel.
yemin ediyorum bunu alacaksın gibi hissediyorum.
Ben atmıyorum. Benim kolum acıdı ya.
Alacak zaten.
Aynen bunu alacaksın gibi hissediyorum baba.
Ben dün geberdim.
Yani bu böyle bir tutuş yok.
Ertuğ çok rahat.
Böyle bir tutuş yok.
Nasıl bir tuş yok? Bak nasıl ne kadar güzel.
Oğlum baş parmağını tutuyorsun ama yani resmen.
Ali'ye faul ver direkt.
Boğum yok. Boğumu şu an açmam lazım.
Şu boğum yok.
Heh.
Biraz açacaksın aynen. Güzel.
Maç
Bak yine yedin,
Ertuğ çok sinirli.
atarsan ben sana söyleyeyim. Bundan da hiç maç atmıyor.
yine yedin, yine yedin.
Ertuğ'u azıcık
Faul vereceğim bak.
Faul verme.
tanıdıysam şu an çok sinirli arkadaşlar.
Hadi lan Ertuğ, Ertuğ yüzüne bak.
Sadece Ertuğ'u tutuyorum şu an.
Yok o tutuşmuyor ona faul ver.
Ertuğrul mu tutuyorsun sadece?
İkiniz de tutuşmuyorsunuz.
Sadece Ertuğ.
O tutuşmuyor kanka bak.
Bütün herkes
Hakem tutuşuyor, hakem tutuşuyor.
Ben nizami duruyorum bak.
bu arada buradaki herkes muhtemelen
Nizami duruyorsun ama böyle yiyorsun hep,
Yo
Ertuğrul'u tutuyor değil mi?
yiyorsun.
Şu an
nizami duruyorum.
Yukarıdan şey yapıyorsun.
abi bence 199 öyle.
Herkes kızmış ona şu an değil mi?
Bak 10 kişiyle maç attı kimse çirkeflik yapmadı.
Bence Ali alacak ya. Ertuğ yüzüne bak Ertuğ.
Ertuğ.
Hakem tutuşu.
Pakize
Çok
Bağ giderse işler
Er,
nizami bir hakem tutuşu
değişir ama.
Ertuğrul bak burada yenilmemen lazım ha.
istiyorum.
Burada yenilirse olay karışır.
Çok nizami bir hakem tutuşu istiyorum.
Beyler
Şimdi center
Dilinden kurtulamazsın
triceps tezahüratı yapalım.
biraz Ali'ye.
sana söylüyorum bak yenilmemen lazım.
Center bir tık daha Ali'ye. Tamam. Şöyle güzel. Baş parmakları kapat.
Aha.
Ben nasıl kapatayım baş parmağımı? Şunu eşitleyeceğim bunu ha.
Şurada dur, şurada dur. Tamam. Ha. Baş parmak tamam. Ali ilk seni kapatıyorum.
Hadi Ar- Ali diyecektim ya.
Boğumu yedi.
Yemedi. Boğum burada.
Boğumu yedi.
Boğum burada.
Hocam büktü büktü.
Döndü ve boğumu yedi.
Boğum burada.
Döndü
Döndü ve boğumu yedi.
Dönecek.
ya faul ya.
Hakem var
Boğum burada.
Düzeldi şimdi.
Sıkıntı
Düzeldi
dayı Döndü ve
yok.
düzeldi.
Sıkıntı yok.
boğumu yedi.
Bir uyarı.
Hakem var.
Bir uyarı.
Döndü ve boğumu yedi.
Sıkıntı yok.
Hakem var hakem.
Ulan eli kapanmadan nasıl
Gel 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 dinlenme gel.
Abi gel buraya gel.
boğumunu yedi? Eli...
Amına 10 kişiyle maç atmışım adama bak.
Masanın kralı böyle bir şey işte.
Bak şu an Ali'yi dinlendirtiyorsun.
Şöyle durun. Ortada.
Ali bu maçı alırsa maç bitiyor.
Tamam.
Gel yakın çekime gel.
Center'dayız gayet. Kapat baş parmakları.
Çünkü herkes de maç atmış oluyor.
Ertuğ ilk seni kapatıyorum bu sefer.
Kazanmış oluyor.
Açıldım.
Bu
8 diye bir kural
Kapat.
maç çok gergin.
kalmadı.
Biraz daha aşağıdan. Bu, güzel. Ali ilk seni kapat. Şimdi seni kapat. Dönecek. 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 Ready go!
Bağ kaçtı.
Maç maç.
Uh, kral bağ kaçtı kral.
3'te 4'te 3'lük pozisyondan maç. Kabul etmiyorum.
Şuradan kaçtı, şuradan kaçtı.
Buradan Öyle bir şey yok.
Kral kral bağı
Öyle bir şey yok.
Alttan kaçmadı ama bir de şeydi
kaçtı kral.
Ya ben gördüm evet.
yani.
Yana
Ertuğ elini alalım.
Şöyle de değil, şöyle de değil. Parmağı da bırakmamış buraya.
Ali bir tık ağlıyor.
Evet evet.
Elini yumruk yapıp böyle
Şöyleydi ya.
Dinleniyor kardeşim.
kaçarsa. Valla Ertuğrul kesin yenilmemen lazım.
Gel bakayım şimdi göreyim seni Yusuf.
ha.
10 tane maç atmışım hala bana Ben maç atmadım mı Ömer abi?
Yok
Ayba sen
Kapat parmakları.
sen arka arkaya atıyor ya.
Kapat parmakları.
Yok önemli değil o maç atmış.
Maç atmadım mı diyor. Bir saat önce attım.
Erto geçen hafta maç atmış çok yorulmuş. Biliyor musun arkadaş?
Ya çarşamba günü beraber atmadınız mı ölümüne?
Yani. Abi gören görüyor ya burada. Yani gören göre 10 tane adamı yendik.
Yendik.
Ben burada 50 kişiyle attım az önce bu burada dinlendi.
Arkadaşlar bu bileğe ve şey bağ yetmiyor.
Ali ile seni en son aldım.
Yetti tamam.
Yeter yeter kanka. Onu özel
Ertuğ tutarsan bir bakış at
Kendine özel.
Son maçımız.
bizim için. Allah'ını seviyorsan bir bakış at. Hocam çok gerginim ben şu an.
Ses geliyor.
<laughs> Hocam, sen de gergin misin hocam?
Biraz daha sıkar mısın hocam?
Herkes gergin arkadaşlar.
Bu maç gerçekten
Şu ta- tezahürat şu arkaya bakın arkadaşlar. Boş değil yani bura.
Şundaydık ya.
Hakem tuşundan kaçtınız.
maç gerçekten önemli maç.
Ertuğ alır.
Tamam. Güzel.
Şimdi Ali ile Ertuğrul her zaman bir rekabet var.
Şöyle dur bak şey yaptık. Tamam. Baş parmakları kapat.
Ortada kalıyorlar.
Abi biraz daha
Çarşamba günü yapacaklar.
Ertuğ.
çeksin artık. Bu arada o
İnşallah
Ertuğ.
Hakem işte zor.
Çek şu anda sen.
Hakemi de hakemi de tebrik ediyorum.
Baş parmakları kapat.
Bunun üstüne Ertuğrul son
Kapattım.
Haydi Ertuğ.
bakalım ne yapacak.
Abi Üstten gelmiyor.
Hayır sen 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 kapatma onu kapat.
döndü adam döndü adam.
Halledeceğim ben onu.
Bence Ertuğrul Kardeşim hakeme oyun ya.
Siz nizami bir şekilde yapın abi. Çok şey. Baş parmakları
Ertuğ.
Bak şurayı bak şimdi bak şurayı çok
kapat. Hah.
Ertuğ bırak bak dinleniyor adam ya.
açık bırakıyorsun ya.
Zaten alacaksın kardeşim.
Bak şunun biraz daha ileride olması lazım. Heh.
Ya ver
İleride.
Tamam ileride.
faulü hakem ya. Ertuğ hadi ya.
Al.
Kapat.
Bu çok uzadı ya.
Ertuğ seni kapattım. Güzel döndün ama.
Ertuğ da maç. Ertuğ da maç.
Güzel onu.
Dönmedim kanka
Boğum yedi.
Boğum, boğum yedim.
dönmedim.
Boğum yedim boğum.
Ya sen kapattın elimi ya.
Ama hayır sen yukarı götürdün izler bakarsın ya.
Bir faul daha bir faul.
Ertuğrul bak tam dik duruyorsun. Biraz böyle durman gerekiyor.
Bir faul Abi o zaman hakemin hatası indirsin elimi.
Arkadaşlar. Hakkım yeniyor burada.
İndirsin indiriyor.
E indiriyorum işte bağırıyorsun bana.
İndiriyor sen dikiyorsun.
Bir faul değil mi arkadaş?
Hadi ya.
De.
Hadi kardeşim ya.
Faul değil mi ya? Tutmuyor adam ya.
Soğuttunuz ya. Değil ya.
Heyecan çok fazla.
Ya
Tutuşmak istemiyor ya.
Ben böyleymişim.
koy koy. Koy.
Tamam. Kapat baş parmak. Kapat baş parmakları.
Bak şu an o nerede bak. Bak suratıma bakıyor. Onun eli inecek.
Seninki de bakıyor suratıma.
Lan eli ince geli bak benimki çenene bakıyor.
Hayır abi.
Hocam iyi iyi ya.
Oğlum aynı.
Hocam iyi ya.
Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi.
Kardeşim inecek inecek.
Ertuğ zaten alacaksın lan.
Sıkıntı yapmayın. O zaman yan hakem gelsin bir tane hakem tutuşunda yardım etsin
Eli boğaz yumruk atıyor.
Ben bu adamla maç yapmam abi.
bana.
Öyle bir şey yok.
Samet Özdemir geldi.
O zaman hükmen ben galibim.
Tamam dayı yendin beni ya hadi ya.
O zaman Ertuğrul maç
Oo.
Oo, biz maç görmek istiyoruz abi ya.
Ya.
Biz kan görmek istiyoruz ya.
Ben ben tutmuyorum abi.
Ali şu an
10
İkiniz de dinlenin.
dinleniyor.
tane adamla burada maç tutuşmadım.
Benim bir hatam var mı abi?
Sen faali ver.
Abi ma-
Ali dinleniyor arkadaşlar.
Sen ona kızarken senin
Abi ben 10
Ali şu an dinleniyor.
dinlendirir orada mesela.
tane adamla maç tutuşmadım mı burada?
Hayır abi adamın
ama masanın kralı bu kral.
He?
Tam mikrofona bak.
Tamam adam elimi tutmuyor ne
Masanın kralı bu.
Benim aşağı bakıyor.
yapabilirim?
Yok be gördüm tam çenesinde oldu geliyor.
Nasıl aşağı çenesine bakıyor ya?
Yok abi. Tamam abi çenene bak.
Onu videoda bakarız bak.
Hocam ba- hocam siz sevmiyorsunuz ama siz hakem olsanız bu iş biter.
Yaparım ama anında
Gel.
Siz hocam Arda değil de sizin olmanız lazım.
faul bitiririm maçı. Faul Faulle verebilir söylüyorum.
Bitirin, bitirin, bitirin faulle hocam. Tamam.
Faul abi bir faulü var.
Bir falim yok bir uyarım var.
Beyler tutuşun hadi. var.
Uyarısı var, faul yok.
Beyaz. Kanka sen falan olsan da böyle bir statü lazım şu an bu hakeme şu an.
Kanka oynayana ver ya faul ver.
K- kıpırdamayın. Bunu da böyle parmağını tut ha.
Öyle bir şişti ki kolum var ya.
Hocam eller az titriyor. Allah affetsin şimdiden yani. Haberiniz olsun. Ama minimalize ediyorum onu. <laughs> Çok iyi poz verdin ha.
Ay, ay, ayarlıyorum diyorsun makineyle.
Ben kanka kralsın.
Dur kanka.
Halledeceğim.
Şu elleri bir indirin. Beyler. Bak bağış gergin değil.
Bir de bugün omuz attım ha. 15 16 dakika tutuyorsun.
Benim hiç ba- benim ben gergin değilim değil mi abi?
Ben de gergin değilim abi. Daha sıkmadı çünkü.
Sık kankam.
Şimdi işte maçın heyecanlı anı.
Çok.
Dikme dikme elini.
Kim
Ben çok meraklıyım.
Ver şimdi.
yenecek?
Kim diki elini?
Oh Ertuğrul.
Değil mi?
Şu an zaten hak indir böyle elleri bir indir.
Tamam.
Hakem tutuşunda ya.
Aç.
Ben buradan tutuyorum.
Tamam. Heh.
Bak kıpırdamayın abi. Verecek faul.
Bak, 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 bak
Oğlum bu ne lan?
Kıpırdamayın.
ikinizin de eli birbirinizin çenesine bakıyor bak.
Ellerim kavuşmuyor ellerim.
Kıpırdayıp sonra itiraz etmeyin bak.
Center biraz Ertuğ'ya, center biraz Ertuğ'ya.
Biraz arkaya gel.
Tamam. Açtım abi. Baş
Hadi.
Aha geldi.
parmakları kapat. Baş parmakları kapat.
Haydi.
Seni kapattım. Seni kapattım.
Aha.
Ready go!
Aa.
Triceps, triceps.
Ya yakaladı.
Ben ne oluyor anlamıyorum şu an tam.
Şu an belli olacak. İlk hamle yapan A- Ali'ye helal olsun çünkü bayağı ciddi maçlar attı.
Hadi lan Ali kralsın oğlum hadi.
Onun için
Ertuğrul yen de dönelim Ertuğrul hadi.
Ertuğ bırakmadı ama.
ama Ertuğrul'daki yorulma belirtisi yok. Ali perişan gibi duruyor.
Erto kapan.
Of.
Omzunu yaklaştır Erto. Ertuğrul darbeli oğlum.
Oy.
Oy oy.
Ama bu maç bu maç gerçekten sonucu çok önemli.
Oo. Oo.
Oy. Elinin altı, elinin altı.
Ama beklemiyordum ha. Çok istemiyordum. Hemen hemen.
Benle turnuvada karşılaşmayın kardeşim. Masada herkes yener.
Ben size bir şey diyeyim mi? Çok tehlikeli.
Yenemedik lan.
İyiydi iyiydi çok iyiydi.
Adam sağ kolu domine etti ve masanın kralı oldu.
Ya terledim nasıl?
İlk masanın kralında masanın kralı sağ kolda Cerici Ali.
Alkışlıyorum.
Evet evet olan bana oldu ya.
8 olmadı ki 7 oldu da.
Nasıl terledim?
7 oldu bir kişi daha yedi.
Bir şey söyleyebilir miyim kameraya?
Herkes yendi işte. Tamam. Gel.
Sporcular çok zorlanıyor. Çok eyvallah. Hakemlerin de hakkı yenmesin arkadaşlar.
Yalnız var ya her hakem bana söylüyor.
Bravo. Ben ben bu kadar
Ertuğrul.
O saat bozuk.
yorulmadım hayatımda hiçbir maçımda yemin ediyorum ya.
Çünkü bırakmıyorlar olayı. Teşekkür ettim.
Hocam donduramadım ama.
Sen yoruldun şimdi.
Kanka sen video devam ediyor musun?
Evet.
Ben bir şey eklemek istiyorum.
Ben ediyorum.
Donduramadıysan hiç çekmedin demektir.
Yok dondurdum.
Arkadaşlar her türlü
Ha, iyi.
Ay.
mezarcılık, defin işlemleri için Ertuğrul'a ulaşabilirsiniz.